Paşa.
İzmir Doğal Yaşam Parkı'na gelen erkek kızıl geyiğimiz e, ilk muayenesi yapıldığında gördük ki e, ateşli silah yaralanmasına bağlı kırık mevcut. E, daha sonrasında kliniğimizde tedavi devam etti. Uzun süren bir tedavi süreciydi. Bacağı değerlendirdiğimizde sol ön bacağında çok sayıda ateşli silah yaralanmasına bağlı çok sayıda saçma vardı. Operasyon riski çok yüksekti. Hayvan hayatına devam edemeyebilirdi. Operasyondan sonraki süreçte çok tehlikeli bir süreçti. O yüzden operasyon yapmama kararı aldık. Onun hayatını kolaylaştırma kararı aldık aslında. Doğa Koruma Milli Parklarla da organize çalıştık. Hayvanın Doğal Yaşam Parkı'nda kalmasına karar verildi. Biz de onun için e, tedaviyi sürdürdük. Daha iyi bir barınak oluşturabiliriz, daha iyi şartlarda bakabiliriz diye düşündük. Ve böyle bir barınak yapma kararı aldık. Bundan sonraki süreçte bu barınakta hayatını sürdürecek. Hayvan yedi Ekim'de bize geldiğinden beri zaten en iyi şartlarda bakmaya çalışıyoruz. Şu anda da geri kalan hayatını burada en iyi şartlarda devam edecek.